Anne.
Efendim.
Vadiye geldim. Vadiye. Anne.
Derin su. Çok hızlı gidiyorsun, yavaş. Aa, ne var burada? Hadi gel bakalım. Kurbağalar var mı içinde? Ondan sonra parka gidelim. Düşersin, yavaş yavaş. Yavaş ol. Derin su yavaş, vallahi düşersin içine.
Aa, kurbağa gördüm.
Kurbağa mı gördün?
Suda.
Nerede?
Su.
Aa, Derin su, bu su ne kadar temiz. Bence burada kurbağa yoktur.
Ana şurada şurada.
Hani yok ki. Yok ki annem, sesi yok.
Ay çok güzel.
Çok mu güzel? Bak bana. Merhaba yap. Derin su bana yapacaksın. Buradaki arkadaşlarına merhaba diyeceksin. Merhaba de.
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar de.
Nasılsın arkadaşlar?
Abiler, ablalar, teyzeler.
Abiler, abiler, teyzeler.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ben gezmeye geldim de.
Ben gezmeye geldim. Ay ben bir yüzerim burada, çok güzel.
<laughs> Burada mı yüzeceksin? <laughs> Annem burada yüzülmez ki.
Ben bir aşağı düşsem yüzerim bir kere.
Hii, bir aşağı düşüp yüzemezsin çünkü burası yüzülecek kadar temiz bir yer değil. Yüzmek için uygun bir yer değil. Bir de taşlı, kafan kırılır, kafan yarılır. Bir de üstün ıslanır.
Anne ben
Derin su, skuterın kaldı orada. Skuterını alıp gelir misin?
üstüne yapabilseydim.
Hayır Derin su, saçmalama. <laughs> Üstünü çıkarıp ne yapacaksın? Ne gördün? Ne gördün? Aa, karınca.
Ay, ay, kokuyor.
Aşkım onlar karınca. Hadi gel. Skuterını al da gel. Derin su bak orada skuterın kaldı. Başka çocuklar alır gider yoksa sana söyleyeyim. <laughs> Anca böyle sahip çıkacağız eşyalarımıza. Aferin sana. Hadi gel bu tarafa doğru gidelim mi? İstersen burada sür. Burada sür, böyle etrafı izleyerek gidelim.
Anne.
Efendim.
Bak burada da var.
Kız bir dakika dur, skuturu düşüreceksin öyle. Ver ben tutayım istersen. Gel gel gel. Gel hadi. Hayır eğilmek yok. Derin su vallahi düşersin. Tepesi üstü gidersin. Derin. Hadi Derin su. Hadi Şirinlere gidiyoruz gel. Şirinlere gidelim. Gel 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 gel.
Gel geldim.
Şirinler nerede biliyor musun? İleride dümdüz gidiyoruz. Bak al skuterını burada. Burada sürebilirsin.
Bak burada da parkı var.
Nerede? Evet burada da park var.
Burada. Burada. Ay.
Ama ben seni daha güzel bir parka götüreceğim şimdi.
Ay burası küçük.
Evet şimdi daha büyüğüne gideceğiz o yüzden, tamam mı?
Anne dur kıyım.
<laughs> Nereye gidelim?
Minişler var mı?
Burada minişler yok, şirinler var.
Ben şirinleri sevmem. Minişler burada.
Hani nerede? Ben görmüyorum. Bakalım şöyle etrafa. Yok, yok, hayır. Aa, çok güzel güller açıyor Derin. Bak, evet bak bunlar gül. Açmış ama dokunmuyoruz, tamam mı? Çünkü çiçekler dalında güzel kızım. Derin saçları ne kadar güzelmiş. Hep böyle yapalım mı? Ben açık açık saçların çok karışıyor. Derin Su, eğleniyor musun kızım? Hava çok güzel değil mi Derin? Çok hızlı gidiyorsun ama. Kaybolursun. Hızlı gitme, beni bekle. Derin Su. <laughs> Sonunda istediğimiz yere geldik Derin Su. O ne? Ne yapıyorsun? Sarılıyor musun ona?
Tavşan.
Tavşan kız.
Büyük.
Başka neler varmış?
Aa!
Aa! Derin Su, sen asıl bu tarafı görmüyorsun. Bak şirinler var orada. Bu ne? Bu neymiş bakalım?
Bu da öyle. Salıncak mı?
Ha, otur sen orada. Gel Derin Su. <laughs> Oo, kocaman bir fil. Hadi bakalım sen kay buradan filin içinden, ben bir göreyim seni.
Sonra bakmıyorum.
Neredesin? Derin. Acaba nerede bu kız? Aa, buldum seni. <laughs> Seni buldum. Ay, oradan çıkıyor musun? Derin Su, bu çok güzel bir şeymiş ya. Aa bak zürafa var orada. Zürafaya gidelim mi?
Anne ya benim de konuşuyor.
Ne?
Benim de konuşuyor ama bu.
Derin Su bak. Kaplumbağa. Kaplumbağa ama kafası yok bunun.
Kırılmış. Çocuklar onu kırmışlar.
Çocuklar onu kırmışlar. Evet, doğru bildin.
Ay go.
<laughs> Bu neymiş? Bu da kanguru mu acaba?
Ben ay
Derin Su, o kırılmış olabilir Derin Su. Tehlikeli olabilir kızım. Bak onun altı çatlamış. Gördün mü? Gel daha sağlam olan bir şeye binelim hadi. Bak kırılmış, gördün mü? Ayağının altına bak.
ay çatlak o.
Evet çatlamış o. Hadi gel.
Çatlamış o.
Gel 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 gel. Aa bak Derin Su. Evet aferin sana. Binme ablası.
Ben
Bak Şirin babaya bak Derin Su. Şirin. Derin Su. Çok güzel. Bak ne yapmış, gel gel gel. Burada yatıyor. Aa bak mantarlar da çıkmış orada.
ama
Zürafaya binmek ister misin Derin?
Yok.
Bak, burada kocaman bir zürafa var. Çok güzel. Zürafaya binelim bence.
Ay, kayısı kötü.
Hadi gel yanıma.
Ay, aynı, aynı, aynı benim kayıtım gibi.
<laughs> Evet, aynı. Hadi gel.
Hayır, hayır. Hayır, yakala.
Hayır Derin Su, o tehlikeli. Oraya yavaş yavaş çıkıyorsun. Dikkatli çıkıyorsun, tamam mı?
Hadi beni yakala.
Sırayla Derin, yavaş. Bir, iki, üç. Kay bakalım. Hop. Aferin sana. Bir daha mı? Sallanacak mısın? Sallayayım mı seni, ister misin?
Ben kendim sağlam.
Kendin sallanabilecek misin peki? Hadi bakalım Paw Patrol. Hadi sallan, ben de göreyim. Aferin sana ya. Arkadaşlar Derin Su kendi başına salıncağa oturdu ilk defa. Yardımsız. Evet. Evet, şimdi ayaklarını bir ileriye bir geriye ittir bakalım. Ondan sonra sallanacaksın zaten. Hop.
Ben bu sağlanamıyorum.
Sallanamıyor musun hızlı? <laughs> Yardım edeyim mi sana? Sallayayım mı seni?
Sağla beni.
Tamam, o zaman geliyorum. Ama çok hızlı sallayamam, söyleyeyim, tamam mı? Senin yaşına göre sallayabilirim seni Derin.
Hayır.
Anlaştık mı?
Sağla.
Olmaz, tehlikeli hızlı sallanmak. <gasps> Derin Su sinirlendi arkadaşlar. <laughs> Eyvah.